Selam dostlar. Görüşemedik bir gündür. <laughs> Nasılsınız, iyi misiniz? Şimdi önce diyeceğim ki abone olun. Yine beğenmeyi unutmayın. İşte ondan sonra likelayın, katıl butonu falan aktif. Ondan sonra da olduğum şehri hemen söylüyorum. Şu anda Barcelona'dayım dostlar. Perpinyan'dan sonra zaten biliyorsunuz Antonio ile 2-3 gün geçirdik. Çok güzel etrafı bana gezdirdi, gösterdi falan. Çok sağ olsun yani. Hani beni böyle ağırlayan olmamıştı. Yani bak gördüğünüz gibi farklı kültürlerde de Türk misafirperverliğine yakın bir şey görebiliyorsunuz. Yine bu da böyle milletler arası ön yargının kalkması gerektiğini gösteriyor. Herkes aynı değil. O yüzden de yani kimisi gerçekten çok misafirperver, yardımsever olabiliyor. İster Avrupalı olsun, ister Orta Doğulu olsun, ister Türk, ister Çerkez, Alevi, Sunni, ıvır zıvır işte biliyorsunuz fix şeyler. Ayrımcılığa gerek yok. Neyse. Şimdi Barcelona'dayım. Böyle. Buraya öğlen 2'de geldim. Gelir gelmez Starbucks buldum, oraya yerleştim. Çünkü çalışmam gerekiyordu. Barcelona ile ilgili hiçbir şey bilmiyordum yani. Hani nereye gidilir, tarihi olsun, şey olsun. Çünkü Barcelona arkadaşlar İspanya'nın bir parçası doğru ama burası aynı zamanda Katalonya özerk bölgesinin de başkenti. Tarihsel olarak da buraya İspanya değil Katalonya diyorlar. Zaten Katalonyalılar da buradan bağımsızlık istiyorlar İspanya'dan. Ama İspanya ekonomisinin 5'te 1'i direkt olarak Barcelona'da, yani Katalonya'da olduğu için tabii ki Avrupa Birliği ve İspanya hükümeti buna izin vermiyor. Böyle bir durum var yani. Şu anda gece. İşte gittim çalıştım. İki tane Türk'le tanıştım. Bu arada burada da belli bir Türk nüfusu var yani. Bunu gelir gelmez hissediyorsunuz. Yani Türkçe konuşanları duymak mümkün. Zaten inanılmaz turistik bir şehir olmuş durumda. İlber Hoca'nın dediği gibi geceleri görülmesi gereken bir şehir. Bugün cuma akşamı. Böyle bir durum var yani. Bir tık hareketli bir gece. Yine ekipmanlarım ağır, kalacak yerim bu gece yok. Barcelona'da en az 120-150 kişiye falan mesaj atmışımdır. Merkezden şu an için dönen olmadı olumlu olarak. Bu çok kötü yani, hani keşke biri ağırlayabilseydi. Ama buranın dağlarında bir tane yaşlı bir çift var. Karı koca. Onlar beni kabul etti sağ olsunlar. İşte yarın sabah onların yanına gideceğim. Yani zaten vaktim var. Daha 6 günüm daha var Barcelona'da. Yani 6 günde birçok şey yapılabileceği için de dedim hadi birazcık da Katalanların dağlarını görelim. Katalonya'nın kırsal kesiminde hayat nasıl, Barcelona'nın dış hattında. Oraya gideriz. Bu gece sokaktayım. Nerede geçireceğim, nerede uyuyacağım yine bilmiyorum. Ama böyle. Sizle de konuşmayı özlemişim bak. Bir gündür konuşamadık. Hemen canım çekiyor böyle, anlatmak geliyor içimden. Milita al bilmem ne bilmem ne. Böyle geceleri çok da tekin bir yer değil ama genel olarak güvenli bir yer yani. Hani sadece çok da Abartmazsanız sıkıntı yok. Günaydın kankiler. Bak saç baş dağınık. Mürvet'i hatırlarsınız önceki bölümlerden. Mürvet'le yine buluştuk. Bu sahilde yan yana attık abi mattulum, bu havlu mavlu hepsine. Uyuduk. Yine soyulmadık. Bak burası böyle Barselona sahil. Millet voleybol falan oynuyor. Daha sabahın köründe. Bak spor yapanlar var. Ben de şimdi buradan trene atlayacağım. Ondan sonra da ta şeye gideceğim. Buradan bayağı uzakta bir yer var. Böyle dediğim gibi dağlara, köylere, yaşlı çiftin evine gideceğim. Hadi bakalım oradaki evde görüşürüz. Adios. Selam dostlar. Trenle buraya kadar geldim. Yol yaklaşık 2 saat sürdü. Trenin biri rötar yaptı, gecikme yaptı falan derken buraya kadar geldim. 2 saattir de bu kasabada bekliyorum tren istasyonunda. Şimdi şu ufak araçla, böyle bir minibüs, otobüsle buradan El Grande diye bir istasyon var. Durak var, oraya gideceğim. Böyle işte Barselona dağlarında, köylerinde takılıyorum yani. İngilizce bilen hiç kimse yok. Herkes İspanyolca konuşuyor ama kör kütük konuşuyorsun bir şekilde. İşte buradan şu otobüse binip El Grandet gideceğim. Ondan sonra da oradan da artık orada kalırım herhalde 2 gece falan. Yani normalde 9-10 gibi orada olmam lazım. Saat 2 oldu ama ne internet var ne başka bir şey. Böyle yani. Hadi bakalım evde haber veririm. Evet şimdi dostlar geldim işte eve. Böyle inanılmaz arkada havuzu olan bir böyle bir villa gibi bir yer burası. Şimdi işte bayağı muhabbet ettik Eva'yla ve beni ağırlayan abiyle, böyle karı kocalar, yaşlı bir çift. Yani çok tatlı insanlar. Şimdi şeye gideceğiz. Şehir merkezine gidiyoruz. Şehir merkezi değil de burada yakında bir kasaba var. Kasabada bir tane etkinlik varmış. Oraya gidip etkinliğe katılacağız. Bakalım böyle sanat eserleri falan da varmış. Bak böyle Barcelona'nın üzerinde tepede bir... Oo. <laughs> Gracias, gracias.
Just first time.
<laughs> Ya. Böyle işte gidip abi sanat eserlerini falan göreceğiz. Hadi bakalım. Çok tatlı insanlar ya. Bak böyle bildiğin abi köyün içindeyiz şu anda. Burası böyle Barcelona'nın. How many kilometers to Barcelona here?
From here, around 40.
Aha. 40, right, yeah. Böyle Barcelona 40 kilometre batısındaki bir kasaba böyle dağların içinde işte. Baksana bildiğin köy. So the purpose of this meeting is wine, right?
Yes.
Yes, yeah.
Start in 2-3 hours, but we prefer now not a lot of people, no, and can taste some special wines.
Ha, okay. Aha. Is it crowded?
And this is a culture of collection from the cava.
Aha.
Remember cava like champagne, no?
Aha. Ah.
On the top of the bottle is this one, and different wineries make different dressings, and someone's collection.
Tamam. Aha. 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 Ah.
And here you can share or sell, no, or buy.
Ha, they swap. Aha. Wow.
I want this one, 2 hours.
Aha.
<laughs>
<laughs> Yeah. Baksanıza abi, böyle şampanyaların kapaklarını koleksiyon yapıyorlar burada. Böyle birbirleriyle de bakıyorlar aralarında, hangisi eksikse birbirleriyle işte takas ediyorlar ya da satıyorlar birbirlerine.
The name correct is Cava.
Cava.
Champagne is in French.
Yeah, I know, but
Cava.
Champagne is in French.
<laughs> But you know, this is it's called cava.
yeah. But people knows.
No, no, cava no.
Ah, okay.
Champagne.
Kaba, kaba.
Cava.
Kava or kaba?
Cava.
Okay, kava. <laughs> Yeah, kava. Orada şampanya demeyecekmişiz. Kaba diyecekmişiz. Şampanya bunun Fransızcasıymış. Böyle ölüm. <laughs> Jimnastikçi çocuklar da burada. Bak arkadaşlar, burada da bu resim var. Bu resmi de bak şuraya yapıyorlar. O resmin aynısını buraya böyle bir tane sanatçı arkadaşlar boyuyor böyle. Bu duvar bittiğinde de bak şöyle gözükecek. Onu da göstereyim. Bak bu duvar bittiğinde de böyle gözükecek. Şuradaki gibi. Koca evi şu anda boyuyor böyle. Bu da işte buradaki üzüm toplayan işçiler, abiler. Abi bayağı da büyük yani. Bak 1000 kişilik nüfusu var buranın. Böyle şimdi bayağı bir stand açmışlar. Bak burada yine Katalan bayrağı var. Böyle bunlar boyama kitapları falan herhalde. Burada böyle sanatçılar kendi sanatlarını da satıyor anladığım kadarıyla. Bayağı güzeller ya. Ya böyle Avrupa'nın neresine gidersen git sanata karşı bir talep var yani. Hani bak bu çok ilginç ve para da harcıyorlar buna. Bizde de var gerçi. Ne bileyim öyle farklı farklı cam sanatları falan yapan çok var. Umarım daha çok hak ettikleri yere kavuşurlar. Abi şu an böyle 1000 kişilik bir kasabada, böyle Katalonya'nın ortasında böyle buradaki yerel insanlarla olmak o kadar güzel ki. Çocuğa bak, ağzı burnu her yer çikolata olmuş dondurma yerken. <laughs> İnanılmaz bir şey benim için şu an burada olmak.
San Jordi is a day when the woman give a book to the husband or to a man, and the man give a rose to the woman.
Ah, okay. Aha. Ah, okay. When is it? When is it? Which date?
30, es el 13, ¿no? Mañana, tomorrow.
Oh, tomorrow. Okay.
I give she a rose and sometimes give me a book.
Sometimes, yeah.
<laughs>
<laughs> But yeah.
I prefer the book.
But the question is, can you give it your suggest? Can I give it my mom and my sister and my...
Yes.
Okay, not your partner.
Yes.
No, no
Ha, okay.
It's not relation with love,
Aha.
it's relation love.
just with the man rose and the
For the woman.
Okay.
woman books.
Okay, I see. Bak eskiden de bu şaraplar arkadaşlar bu arabalarla, buranın böyle lokal arabalarıyla taşıyorlarmış. Bak burada da böyle zaten fıçı mıçı da var yani. Abi Avrupa'nın en lokaline giren adamı olduk YouTube'da. Yani inanılmaz bir şey. Böyle Avrupa'yı büyük şehirlerden uzak bir şekilde anlatmak çok iyi yani. Bak mesela ben hiç burada şu anda bu kasabada bu bölgede yaşayan Türk olduğunu düşünmüyorum yani. O böyle lokal şey sabun kokuları falan geliyor. Sabunla yapmışlar bak burada. Her yer ev yapımı sabun. Bunları böyle işte bizim ablalar yapıyor. Böyle batıdaki CHP'li ablalar. <laughs> Böyle CHP'li ablalar bunları yapıyor. Burada satıyor. Baksana hepsi CHP'li abla. Ya böyle güzel bir etkinlik. Bak işte böyle her yer yemek, içki, böyle lokal lokal buranın özel yemekleri gelmiş. Şimdi bizim orada oluyor böyle şeyler. Türkiye'de oluyor. Benim kasabama da geldiler. Ama abi bir, kazıklıyorlar. İki, ürünlerin kalitesi çok kötü. Burada böyle herkes bildiğim bir şov yapıyor yani. Herkes burada ürünlerinin kalitesini birbirleriyle yarıştırıyor ve buradaki birçok insan da buradan bir marka çıkartmaya çalışıyor. Lokal markalarını böyle ülke çapında, dünya çapında bir şekilde buralara katılarak vesaire pazarlamaya çalışıyorlar yani. Böyle bir sistem var. Güzel. Bak müzik grubu da gelmiş. Tatlı yani işte. Bunlara gelin böyle yurt dışında, yurt içinde vakit buldukça katılabildiğiniz sürece katılın yani. Güzel şeyler oluyor.
No.
İyi.
¿Para qué quieres el?
Deneyelim bakalım.
Es diu mala herba.
Mala Erva. Okay.
Mala herba.
Yeah.
It's very, very young for the hipster people and very young in the tapas.
Hı hı.
It's the tapas and the natural.
Wow. Aha.
It's very different than this one.
Şarapları gerçekten çok güzel ya, inanılmaz. Gerçekten bayağı iyi.
Sí.
Bakın arkadaşlar, burada az önceki konuşan abinin bir şaraplarını içmek istiyorsanız abi bak Barcelona'da Bar Salvatge diye bir yer var. Bak böyle yazılıyor. Oraya gidip buranın bu bölgeden çıkan yerel şarapları içebiliyorsunuz. Bir de iyi bir haberim daha var. Bu bar arkadaşlar genç insanlar için. Yani oraya gittiğiniz zaman birçok genç insanla tanışabiliyorsunuz. Bar Salvatge Salvat G, Salvatçe öyle bir şey işte. Neyse bence giderseniz deneyin çünkü şarapların tadı inanılmaz güzel abi. Hayatımda içtiğim en iyi şaraplar diyebilirim. Akıyor abi. Böyle gidin orada böyle deneyin farklı şarapları.
That, no?
Bak bir tane daha koydular.
Cup.
Bu da ya.
Is not filter, no?
Aha.
And is minimal intervention. Is the same that you test before.
Ah, okay. Same grapes again?
The same grape, but with another type of production.
Yes, sí.
And when you test, it's completely different.
Ah. Okay. Wow.
Test.
Bir de bunu deneyelim bakalım. Bu da bu. Yeah, wow. Bak aynı üzüm çok daha farklı bir tat.
Red or...
Where are you from?
Turkey.
Turkey.
Yeah.
Oh, so far.
<laughs> Yeah, quite. <laughs>
Oh, Ankara?
No, do you know Izmir?
Té mitja o copa sencera? Ho dic perquè...
No.
A mi una miqueta,
Okay, West Coast. Do you know Lesbos Island in Greece?
Vale.
Yes, yes.
Just other side of Lesbos.
At the other side.
Yeah, Turkey side. Yeah.
Oh, Turkey side. Oh, I think it's a beautiful place.
Yeah. <laughs> Yeah, it is, it is.
Ei, com era?
Merhaba, nasılsın?
Merhaba, yeah!
Yeah.
<laughs>
Garnacha blanca, ¿no?
<laughs>
Yeah!
Sí, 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 sí.
I forgot!
Yeah. <laughs>
This is the place where we the
There's the winery.
Ah,
winery.
Here.
okay. You produce there.
Beautiful, beautiful place.
Okay.
Beautiful.
How many kilometers is it here? How many kilo?
From here, 1 hour and a half.
Uh-huh.
More or less.
Okay, oh, really, really close.
Driving.
Okay, wow, wow.
Què us sembla?
As a tourist, such as I go to Barcelona and then I want to buy these wines, can I buy in Barcelona?
És que la carinyena és... Clar, perquè pensa que són vins de guarda. Aquests vins són vins.
No, this is from the
No.
Aquests vins són vins de
winery.
Ah, okay, only from winery.
In this moment, see, because this wine
res, estan acabats d'etiquetar perquè els hem tret ara.
Uh-huh.
Perquè eren vins...
starts to offer to everybody today.
Sí, pensa que estem donant
Ah, it's
This is the first time.
aquest el 2019,
the first day. Ah, okay, I
This is the first day.
el blanc.
see.
It's possible to buy online?
Sí.
Online, yes. Online you can buy online or here if you want, because we have a 50%
Yeah, we're doing
Uh-huh.
discount for celebrating this fira.
Uh-huh, I see. Porrera Priorat.
Yes, Porrera
Okay.
Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé.
Priorat.
<laughs> Okay, Porrera.
No, no.
Thank you.
Okay. Yeah.
Carmelo, Carinyena.
Bakın arkadaşlar, tarımını bile bunun hayvanlarla yapıyorlar. Ha, katırla. Okay.
Que nosaltres a més a més,
Bak böyle tamamen organik yapılan bir şey bu şaraplar böyle.
Oh, que bé.
And can we say the price of the bottles also?
Yes, you can say the price is 100, 160.
Yeah, like. Uh-huh.
This is the highest, the top.
Okay.
That one is the Garnacha, it's 112.
Us arriba per el tema de la Eva,
Uh-huh.
And this one, the white Garnacha, is 80 euros.
Okay, wow. Yeah.
Nice. Bak böyle gördüğünüz gibi abi böyle fiyatlar bak böyle işte 160'tan 80'e kadar gidiyor. Yani bence geldiğinizde böyle bir şarabı alıp hani Türkiye'ye hediye olarak götürebilirsiniz bence. Hani gerçekten hani high quality böyle lüks bir şarap yani. Ve ben geldim abi bunları burada deniyorum. Sanki böyle cebimde para varmış gibi. Bunlara para vermiyorum bu arada yani. Bunları tamamen <laughs> deniyoruz işte burada böyle. Dediğim gibi bak bunların hepsinin isimlerini size veriyorum. Arabanız olur, road trip yaparsınız, Barcelona'ya gelirsiniz. Yani bu bölgenin şaraplarını denemek isterseniz eğer bu tarz gelip abi bu verdiğim isimlerde bu gerçekten ve gerçekten organik şarapları deneyebilirsiniz. Yani bence bu da çok iyi bir şey. Bak burada da müzik grubumuz var. Çok tatlılar ya. Ekibe bak ya. Abi inanılmaz tatlılar ya. Böyle müzik de var. İşte organik sabun, organik şarap, organik ıvır, organik zıvır. Yani bu Barcelona'nın dağlarını böyle kırsal kesiminde böyle görmek çok güzel ya. Anlatamam yani.
For the wine is.
Baksana burada abla böyle boyama yapıyor ve boyamalar abi şarapla yapıyor.
You paint with wine.
Bak bu gerçek şarap bu arada. Bak şimdi.
Así. Le vas dando color.
Wow. <laughs>
The wine.
Baksana böyle sulu boya gibi kullanıyor abi şarabı. Çok ilginç ya.
¿Qué?
Bu güzel günde arkadaşlar böyleydi. Şimdi artık eve kaçacağız. Neyse işte abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı, katıla basmayı unutmayın. Yine böyle değişik değişik ülkelerde, değişik değişik kasabalarda, değişik değişik lokal bölgeleri gezmeye devam ke. <laughs> Neyse abone olun ya. Abone olmak çok önemli abi. Abone olursanız bayağı bir iyi olur. Makbule geçer. Hadi kendinize iyi bakın. Öptüm. Yarın da buradayım. Öbür gün Barcelona merkeze geri döneceğim. Orada daha gezemedim detaylı olarak. Gezdim de size anlatamadım. Size anlatacağım falan. Öyle yani. Hadi adios. Görüşürüz.